Sema Hanım, söylediğiniz işi hallettik.
Öyle mi?
Evet.
Neredeler?
Müştemilatta.
Oo, beyler. Hoş geldiniz. Meyve sevdiğinizi duydum. Hı? Aç bakayım ağzını. Açsana ağzını. Aferin. Afiyet olsun. Soyun bunları. Sizin karınız kızınız var mı? Evladım bir soru sordum, cevap versenize. Var mı? Var. Güzel. Şimdi biri çıksa, sizin karınıza kızınıza sarksa, asılsa, yan masadan böyle kaş göz yapsa, meyve tabağı yollasa, bu hoşunuza gider mi? Gitmez. Güzel. Şimdi bu aşağılık davranışı bir daha yapmayın diye size küçücük bir ders vereceğiz. Alın bunları. Bu halde İstiklal Caddesi'nin ortasına bırakın.
Abla, abla gözünü seveyim abla. Hepimizin yuvası var, çoluğu çocuğu var. Yakma bizi, biteriz. Rezil oluruz.
Ama siz anca akıllanırsınız.
Abla yapma ne olursun. Yemin ederim bir daha olmaz. Yakma bizi. Öldür daha iyi.
Ben daha iyisini istemiyorum. Yoksa öldürmeyi biz de biliriz.
Abla yalvarıyorum bak.
Tamam, tamam. Size bu kadar korku yeter. Şimdi giyinin üstünüzü başınızı, sonra da verin gidin.
Kalk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.